2025 yılı Türkiye için sorunların çözüldüğü bir yıl mıydı, ertelendiği bir yıl mıydı? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Mevcut hükümeti ele aldığımızda çözümlerin olacağını söylenmesine rağmen çözümsüzlüklerin ve bütün sıkıntıların 2026 hatta 2027'ye ötelendiği ve hiçbir zamanda insanları memnun etmeyeceğin son derece sıkıntılı bir yıldı.
2025 yılı vatandaşın gündemiyle ülke gündemi ne kadar örtüştü sizce bir gazeteci gözüyle?
Adalete müthiş bir güvensizlik var. Siyaseti artık hiç kimse umursamıyor. Onun için 2025 yılındaki algıların hepsi vatandaşla hükümetin ve devletin tamamen birbirinden kopuk olduğunu gördüğümüz bir yıl.
2025 yılında en çok ne konuşuldu?
Öncelikle İmamoğlu'nun alınması, İmamoğlu'nun niye alındığı, nasıl alındığından ziyade İmamoğlu'nun artık Cumhurbaşkanlığında adının sanının geçmemesi. Abdullah Öcalan'ın dışarıya çıkarılıp Devlet Bahçeli'nin önder, kurucu önder ve artık gelip meclise konuşma yapmasın konusuydu ki en büyük problem, sıkıntı ülkenin ikiye bölünmesinin nedeni buydu. Çünkü gazi ve şehit ailelerinden büyük tepki var. Bugüne kadar da onları ikna edici bir çalışma yok. Futbolda şike bahis konusu var. 2025'in belası. 2026'ya girene kadar inşallah temizlerler diyeceğim ama temizleyemeyecekleri kesin. Burada da önemli olan yine siyasete ve büyük iş dünyasına uzanmayan parmakların yine aşağılarda dolanması insanların yargıya, adalete olan güvenini sarsıyor. Ekonomik sıkıntılar içerisindeki özellikle enflasyonu indireceğiz denmesine rağmen 2026 sonra 2027'ye ötelemesi, işte doğal gazımızı, ne bileyim petrolümüzün çıkacağını rahatlayacağı, TOGG'un işte daha seri üretime, İHA'ların, SİHA'ların dünyada dünya lideri konumuna geldiği falan konuları gündeme getirilse de hiçbirinde somut elle tutulur delil olmayınca insanlarda da hayal kırıklığı oldu.
2026 için nasıl bir tablo bekliyorsunuz?
Ahım şahım bir tablo bekleyecek bir durum yok. Çünkü yapay zeka gelişen bir yeni bir dünya oluşumu var. Ama yapay zeka insan zekasını geçer mi bilmem ama esir edeceği kesindir. 2026 yılın gelmeden dolar, euro, altın zirve yaptı. Yani 2025 tamamen sorun yumağının depolandığı, 2026'da patlama noktasına gelecek. 2026, 2025'ten çok çok daha zor, çok daha çetin geçecek. 2026'ya girerken kötülüklerin sona ermesi dileklerimle 2025 yılında kaybettiğimiz bir cümle ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Kalanlara ve bu memleketin için çalışacak herkese de mutlu, sağlıklı, başarılı bir yıl istiyorum.